Getir abi, getir ama ne zaman başlayacaksa onu bilmiyorum.
Hepsini ondan sonra gelin 80 liradan aşağı vermiyorum. 80 lira. Sipariş etmeden getirmiyorum.
Evet,
Ya 1,5 kilo da gelir ha. Şimdi onlar öyle. İçine tek tip her
Levye.
Bu Akyürek Mahman domatesi meşhur. Ortalaması 1 kilo geliyor. En büyük şu ana kadar tarttığımız, benim kendi tarttığım 2 kilo 580 gram. Ortalaması 1 kilo. Bu yeri soğuk, suyu soğuk olduğu için yetişiyor. Ata tohumu. Aynı fideyi nerede ekersen ek bu büyüklüğe, bu tada ulaşmaz. Meşhurdur, böyle kovayla satılır. Normal domatesten de en küçüğü bile büyüktür. Gördüğünüz gibi genelde ortalaması hepsi böyle büyük. Yani içinde küçük yok. Suyundan, havasındandır.